Gönül teyze geldiğinde bu şekilde bastonla gelmişti bize. Çok ağrısı vardı. Hidrojel kontrolüne geldi bugün. Bastonunu bıraktı. Alabilir miyim bastonunuzu?
Buyurun. Olur.
Şimdi yürüyebiliriz.
İnşallah.
Rahatlıkla gidiyor gördüğünüz gibi. Gönül teyzeye hidrojel tedavisi yaptık. Buraya gelmeden önce ameliyat denmişti dizleri için. Gönül teyze, buraya gelmeden önce nasıldın? Anlatır mısın bize biraz?
Anlatırım. Çok zahmetim vardı bacaklarımda. Ameliyat dediler, olmadık. Hidrojel tedavisi olduk. Çok şükür şimdi çok rahatım o yönde.
Gece rahat uyuyorsun, yürürken kolay yürüyorsun.
Uykum çok rahat uyuyorum. Geziyorum, rahatla geziyebiliyorum.
Ağrın yok.
Yok ağrım çok şükür. Hamdolsun. Çok memnun kaldım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun yavrum.